Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu su türbin çarkıdır. Bunlar alüminyum paletlerdir ve gördüğünüz gibi kavis verilmiştir. Yani suyu tam alsın, e, tam güzel döndürsün diye. E, burada bir e, fiber kasnağımız vardır. Çift sistemli. Hem düz kayış için hem şurası da tabi videodan tam göremiyorsunuz. Şurası yuvarlak kayış, şurası da düz kayış içindir. Şöyle çizgili. Ve burada da e, gördüğünüz gibi dişli de vardır. Eğer dişliyle kullanmak isterseniz şu palleri bu tarafa e, doğru kaydıracaksınız. Zaten vidalıdır. Şimdi bunun çıkışına üç yüz wattlık e, modifiye e, motorumuzu taktık. Dinamomuz, alternatör. E, bu şu anda e, kayışla bağlantısı yapıldı. Tabi buraya tazikli suyu e, vermeniz lazım. Ya yukarıda, yukarıdan düşürmeniz kuvvetli bir suyu veya püskürtmeniz gerekir. Şimdi e, çıkışına şimdilik daha sonra buraya priz bağlayacağım. Şimdilik bir tane otuz wattlık e, bir ampul bağladım. Tasarruf ampulü. Şimdi nasıl elektrik verdiğini elimizle ufak bir hareketle göreceksiniz. Şu anda kararttım. Evet, çeviriyoruz. Şöyle, evet. Biraz daha şöyle yapayım, ışık gelsin. Evet, tekrar bakın. Bir el hareketiyle tabii bu e, suyla daha hızlı dönecektir ve ampul e, yanacaktır. Evet, gördüğünüz gibi. Buraya e, daha değişik e, alternatörler takabilirsiniz. E, mesela şu elimde var. Daha küçük bir model. Bunu da takabilirsiniz. E, istediğinizi yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bu şekilde gönderilecektir. Teşekkür ederim.